Tanımasak da Medine sokaklarını adım adım iyi biliriz burada yıkılan kapının adresini. Yüreklerimizi de kendisiyle birlikte yakan o ateşe verilmiş Fatıma'nın evi. Burası Haydar-ı Kerrar'ın evi. Burası Ali'nin evi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamun aleyküm ey emir el müminin.
Aleyküm selam ey Akil, buyur otur.
Ey Ali, bilirim Fatıma'yı çok severdin. Bilirim onun o pak naaşını yıkarken gözlerinden akan sessiz yaşlara teberrüken dokunmak isteyen meleklerin kanatlarının nasıl tutuşup yandığını bilirim. Bilirim tarihin alnına derin kırışıklıklar düşüren dertlerini. Bir yanda yalnızlığın, diğer yanda çocuklarının annesizliği seni kasıp kavurmakta bilirim. Nasıl desem, bu yalnızlığına son verecek bir hanım olsa, çocuklarına Fatıma'yı aratmayacak bir anne.
Öyleyse benim için öyle bir kadın bul ki kahraman ve asaletli bir ailede dünyaya gelip yetişmiş olsun. Benim için cesaretli ve yiğit çocuklar dünyaya getirsin.
Öyle bir ev ki kuzeyi adalet, güneyi kanaat, doğusu onur ve batısı mazlumiyettir. Bu evde sadelik ve güzellik ışıldamaktadır. İbadet ve velayet kokusu bu evin tüm zerrelerini doldurmaktadır. Burası Allah'ın velisinin evidir. Burası Ali'nin evidir. Şimdi bu ev ikinci defa bir Fatıma için açılıyor. Haydar'ın evi bir kez daha bir annenin nuru ile münevver oluyor. Fatıma'nın hanesi olan bu ev ikinci defa bir Fatıma'ya kapılarını açıyor. Bu Fatıma da diğer Fatıma gibi Ali'yi kendine imam ve rehber olarak kabul ediyor. Aşk dolu bir Fatıma. Kendisini imamı ve eşi olan Ali'ye ve onun hüzünlü çocuklarına adayan bir Fatıma. Fatıma bir gün İmam Ali'ye, senden bir isteğim olacak ya Ali. Benim ismimi değiştirmeni istiyorum. Zira bana her Fatıma dediğinde Hasan, Hüseyin ve Zeynep'in çehresinde hüzün görüyorum. Anneleri Fatıma'yı hatırlayıp üzülüyorlar. Bunun üzerine İmam Fatıma'nın adını Ümmül Benin künyesiyle değiştirmiştir. İmam Ali ile Ümmül Benin evlendikten bir müddet sonra Hicretin yirmi dördüncü yılında Şaban'ın dördünde beklenen gün gelmiş, Fizze'nin sesi İmam'ın evinde yankılanmaya başlamıştı.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun ey emir el müminin, yüzü ay gibi parlayan bir çocuğun oldu.
İmam Ali ay yüzlü bu bebeği kucağına alır almaz gözleri dolmuş, mübarek gözyaşları yüzüne akmıştı. Gayb ilmini bilen imam, yirmi beş yıl sonra vuku bulacak Kerbela vakasını bildiği ve kucağında tuttuğu o minicik yavrunun ileride abisi ve imamı Hüseyin için o kollarından nasıl geçeceğini düşündüğü için ilk önce kollarını öpmüştü.
İmam Ali oğlu Abbas'a baktığında onun başına gelecekleri hatırlıyordu. O küçücük yavrunun azalarına teker teker bakıp ağlıyordu. Göğsüne baktığında o ilim ve hilimle dolu olan göğsüne düşman oklarının saplanacağını, mübarek başına baktığında mızraklar üzerinde dolaştırılacağını ve kollarına baktığında o güçlü kollarının nasıl teker teker kesileceğini biliyordu. İmamın gözünden hasret damlacıkları dökülüyor ve hüznü ile de Allah'ın arşını titretiyordu.
Ey Ali! Abbas'tan saatlerdir haber alamıyorum. Onu çok merak ediyorum. Ben ki onu yüzünde peçe olmadan çıkarmazdım dışarıya. Yusuf'un güzelliği vardı Abbas'ın da. Ay gibi parlaktı gül yüzü. Gözlerini açtığında cihan yeniden aydınlanırdı. Ey Ali, Abbas'ımı bul ne olur. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Sakin ol ey Ümmülbenin, Abbas'ı bulacağım. Allah'ım sen Abbas'ımı koru. Nereye gitmiş olabilir? Yoksa, yoksa Allah'ım, biliyorum, biliyorum Abbas'ı nerede bulacağımı. Gayretli oğlum benim.
Anne, sana anne diyorum utanarak. Beni de oğlun olarak kabul görür müsün ey anne? Ben hep geceleri ağlarım, bilir misin? Ne zaman evinin kapısını görsem ağlarım. Daha karnındayken can veren Muhsin gelir aklıma. O kapıyla duvar arasına nasıl sıkıştırdılar seni ey anne? Ah, ah, keşke ben orada olsaydım. Keşke yanında olsaydım anne. Göz kırpmadan verirdim canımı sana tokat attıklarında.
Ah, ah, ne olurdu ben de orada olabilseydim. Belki sana eziyet ettiklerinde yanında olamadım, siper edemedim kendimi sana. Ama söz veriyorum anne, söz veriyorum sana, oğlun Hüseyin'e siper edeceğim kendimi. Onun kanını kendi kanımdan üstün sayacağım. Sen rahat uyu anne. Bil ki oğlun Abbas feda edecek kendisini Hüseyin'e. Ey Zeynep, sana ne desem ki? Zeynep demem yeter besbelli. Allah seni annene, anneni annesine mirasçı kılmış belli. Bu ailenin bütün sırrı sende saklı Zeynep. Haykırdığın mesaj ne ki gözlerindeki mananın yanında? Gözlerine bakmak isterdim ama öfkeni taşıyacak yürek yok ki sinemde. Ne değişmişti Zeynep Kerbela'da? Derdin ikiye katlanmıştı, boynun büküktü kayıp mezarlara dolaşırken. Bir eksik dönmüştün, bir yetim yoktu, minik bir kız ekmiştin Şam topraklarına. Ey Zeynep, hangi mezara kapandıysan yabancı değildi sana. Kimi kardeşindi, kimi kardeş çocukların, kimi evladın daha on altısında. Ey Zeynep, Abbas'ın kabrine kapandığında ne dedin? Duymak isterdim dudaklarından. Ey Şam yolunda bıraktığı kıza ağlayan, ey Kerbela'da canlarına ağlayan, sen peygamber kızısın, dik durdun Zeynep.
Sana can feda Zeynep. Sana can feda ey acıların annesi. Sana can feda Kerbela'yı ve Hüseyin'i bize miras bırakan Zeynep. Sana can feda ey Resul'ün yetimlerine analık yapan. Sana can feda ey Zeynep. Sana can feda.
Saçlarımı artan, belimi büken Hüseyin. Kalk ayağa Hüseyin, sana yaraşmır bu toprak kardeş. Hüseyin, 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 Hüseyin. Ay yiğidim, ay ümidim, ay emanetim. Kan dolan gözleri gözümde kalan kardeş. Kefensiz yerde yatan, ay başsız bedeni yerde kalan, kalk sesime ses ver Hüseyin. Ciğerim yanır kardeş, dayanamam Hüseyin. Bacım Zeynep sana kurban Hüseyin. Ay susuz ölen kardeş. Sana yapılan bu zulmü Allah'a, Ceddim Muhammed'e, babam Ali'ye, anam Zehra'ya şikayet ediyorum Hüseyin.
Tabibi canım Hüseyin, bir defa de can Zeynep. Yaralı yorgun bacım, hali perişan Zeynep. Ayrılık zehri ile bağrım yandı, kül oldu. Gülüm bak, hasretinle bir şeyda bülbül oldu. Şam virane kalsın Rügeyyam orada battı. Seni istedi durdum, derdi beni kocalttı. Ona bir küçük mezar ellerimle kazarak. Beli bükük gelmişim, perişan halime bak. Şimdi nasıl dönerim o yolları ben sensiz? Anama nasıl diyeyim oğlum öldü kefensiz. Rukeyye dayanmadı gurbette sensiz. Garip elde, ellerde can verdi kefensiz. Senden sonra dünyanın başına kül olsun Hüseyin. Abbas, can Abbas. <laughs> O gayretli canına kurban Abbas. <laughs> Abbas, aç o kan dolan gözlerini. Bak bir halimize kardeş. <laughs> Bak ne haldeyiz Abbas. <laughs> Kalk da bak halimize gayretli kardeşim. Biliyorum yüreğin kaldırmaz bizim bu halimizi. Senden sonra neler oldu bildin mi kardeş? Çöllerin alan dolanan yorgun bacının kervanına neler oldu değil mi kardeş? Bizi esir ettiler Abbas. Zincir vurdular bizlere. Kamçılarla dövdüler bizi. Aç susuz yollarda sürüdüler bizi. Şehirlerde, köylerde bizi sürükleyip yollarda teşhir ederek yabancı gözlere seyrettirdiler.
Bizi. Ah Abbas! Eğer sen olsaydın, eğer sen yaşasaydın kardeş, hiçbir kimse cesaret edemezdi bu zulme. Bizi sakınan, koruyan, gözetenimizdin Abbas. <laughs> Ama şimdi yaşamıyorsun artık. Heyhat! O uzun kollarını da kafir düşman kesmiş dediler. Kardeş, şehla gözlerine feda olaydım kardeş. <laughs> O kan dolan gözlerle Hüseyin'e çevirdiğin o veda bakışına feda olaydım kardeş. <laughs> Sen olsaydın dünyada kardeş, keşke sen olsaydın. Susuz ölmezdi Ekber'im, eskerim kardeş. Sizlerle beraber ruhumuzu Kerbela'da bırakıp gidiyoruz Abbas. <laughs> Ben gittim, azizlerim, canlarım, yiğitlerim, kana batanlar sizin olsun. Din aşkına bu çöllerde yatanlar sizin olsun. Maksadına samimane çatanlar sizin olsun. Elveda kardeş, elveda kardeşlerim, elveda.
Emir dedi ki ağlaya durdurun dedi. Dur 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 dur.
Seni o an bulaydım ben, bu halına ben bakaram, yanan mum gibi akaram, istersen kolsuz kalkaram, özüm sana salaydım ben.
Programımızın hazırlanmasında desteklerini bizden esirgemeyen Zehra T V çalışanlarına, İmam Ali Camii'nin fedakar gençlerine ve katılımınızdan dolayı siz değerli EHL-İ Beyt dostlarına ve Zeynebilere teşekkür ediyoruz. Programımızın ayrıntılarını, video ve resimlerini İ A C haber nokta com'da bulabilirsiniz. Allah hepimize Hüseyin'i anlamayı, Hüseyin'i anlatmayı, Hüseyin'i ağlamayı ve Hüseyin'i yaşamayı bizlere nasip etsin.
Gel hele gel. Oğlum acaba kaçıncı dakikada?
Programımızın yapımında ve oluşumunda emeği geçen Sayın Nebahat Yeşil Hanım'a, Sayın Zeynep Gök Hanım'a ve Fatma Gök Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ayrıca bütün etkinliklerimizde bizlere yardımcı ve destek olan Turan Ağzın Beyefendi'ye emeklerinden dolayı teşekkür ediyor ve Allah razı olsun diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ederim.